Heroes kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizlere arkadaşlar TikTok takipçi hilesinin üçüncü serisini çekiyorum arkadaşlar. Bu kez e, siteye yani şeyimize bu kez e, az takipçi değil, önceki gösterdiklerim yani her yapmaya on beş takipçi falan veriyordu ama tamamen gerçek veriyordu. Bu yani biraz bot, Türk, Türk gibi ama biraz bot, yani botlar da var içinde. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu hesabımı yapacağım. Kendi hesabımı takip edebilirsiniz arkadaşlar bu arada. dört yüz otuz altı adet takipçim var ve ben hemen şunu şuraya yazalım. dört yüz otuz altı dört yüz otuz altı takipçi T yazalım arkadaşlar ve şöyle şunu işaretleyeyim ve şunu da şöyle işaretleyeyim şöyle. Evet, sitemizi göstereyim hemen.
Evet, sitemiz bu arkadaşlar. İyi bilgiler öneriyorum nokta blogspot nokta com. Ve arkadaşlar şundan size bahsedeyim hemen. Kanalıma abone olup ve e, yorumlar kısmına videoma like atıp yorumlar kısmına e, katılıyorum diyen ve he, hepsini yaptım ve katılıyorum diyene bir sonraki TikTok videosunda tam olarak e, elli adet takipçi göndereceğim. Hepsi ger- gerçek ve Türk arkadaşlar. Ve e, şöyle alta vereceğim linke geldiniz. Sizi buraya atacaktır. İyi, iyi bilgiler öğreniyorum. nokta blogspot nokta com. Bunu yani link bazen oluyor çalışmıyor. Bundan dolayı buradan da yazıp diyebilirsiniz. Ve şöyle bir ekran geliyor. Bu kendi şahsi sistemdir. Ve biraz aşağı doğru inince TikTok takipçi hilesi en, en son paylaşılan şey zaten. Ve arkadaşlar şöyle e, böyle bir yer geliyor sizin karşınıza. on takipçi için yüzde seksen, yüz takipçi için yüzde kırk ve bin takipçi için yüzde on beş garanti veriyor. Ben şimdi hem video hem de biraz daha hızlı olsun diye on takipçi yapacağım arkadaşlar. Ben şimdi dediğim gibi e, videonun hızlı olması için, uzun sürmemesi için on takipçi göndereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi dört yüz on altı takipçi hala orada duruyor. dört yüz on altıyız hala. Ve benim kendi sistem. Burada bir algoritma oluşturduk arkadaşlar. Yapmazsanız eğer olmuyor. Şunu geliyorsunuz şöyle ben on takipçi bunu geliyorsunuz. C T R L C deyip ya da telefondayken kopyalayıp geliyorsunuz ve burayı yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle videom geliyor. Bu benim videom zaten. Gördüğünüz gibi geliyorsunuz ve giriyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Arkadaşlar on, on bir, on iki, yirmi, otuz saniye kadar böyle bekliyorsunuz. on yedi. Şöyle otuz saniye kadar bekliyorsunuz burada.
Evet ve otuz oldu yavaş yavaş ve buraya like atıyorsunuz. Ama bir dakika arkadaşlar, ben kendi kanalım bu, bu yüzden olmayacak. Ben hemen şuradan değiştireyim şunu kanalımı. Arkadaşlar ya. Evet, hesabımı değiştirdim ve yine yapıyorum. Unutmuşum ben öyle kendi hesabımdan olunca, çünkü beğenmiştim daha önceden. Daha önceden beğendiğimiz için olmayacak. Şu anda beğenmiş olmanız lazım. Ve geliyorum yine otuz saniye boyunca bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle beğeniyorum ve kanala abone oluyorum. Bu değişiklik yok. Kanala abone değilseniz zaten abone bir şey demiyor. Abone oluyorsunuz ve otuzuncu saniyede geliyorum. Evet, otuz saniye geçti, hatta kırk saniye oldu. Ve ben bu ekranı kapatıyorum. Kapattım ve aşağı doğru indim buradan. Biraz daha aşağı doğru iniyorum ve burada gördüğünüz gibi yorum gönderme var şurada. Ve buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan bir hesap seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi hesap seçme yeri burada. Ben üstünü kapattım ama arkadaşlar geliyorsunuz ve buradan bir tane Gmail hesabı seçiyorsunuz. Ve arkadaşlar sizi zaten şey yaptı ve bir tane de e, altına yorum yapıyorsunuz. E, dediklerinizi yaptım diyorsunuz. Ve arkadaşlar burada e, hangi hesapla yaptığınızı söylüyorsunuz. Yani hangi hesapla beğendiniz, hangi hesapla abone oldunuz. Hakan Kaya kırk altı kırk altı elli bir elli bir. Bununla oldum. Ve buradan arkadaşlar
Yapıyorsunuz. Bunu yorumu yaptıktan sonra şöyle şuraya yapayım görünmesin diye. Şurası çizeyim çünkü biraz aşağı kaydırmak zorundayım. Bundan dolayı görünmesini istemiyorum yani.
biraz aşağı kaydırdım arkadaşlar. Ve şurada gördüğünüz gibi yayınla kısmı var ve buradan beni bilgilendir seçip seçmemenizi yani şey olabilir. Buradan yayınlaya basıyoruz ve arkadaşlar yayınlanıyor. Ve buradan sonra beklemek kalıyor. Arkadaşlar birkaç dakika sonra gelecektir. Yani sistem eğer hızlıysa, yani çok yoğunluk yoksa birkaç dakika içinde geliyor, yoksa biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Benimki e, gelince gelmeye başlayınca arkadaşlar e, videoyu devam ettireceğim. Bu arada şunu da yanlış yazmışım ben. dört yüz on altı değil dört yüz otuz altı olacakmış. Şöyle otuz altı olacak arkadaşlar orası. Onu bilgilendireyim dedim hemen. Çünkü bazıları yanlış diyebilir. Arkadaşlar yaklaşık iki üç dakika oldu. Bakalım oldu mu? Sizin gözünüzün önündeyim ve zaten aşağıda saat var zaten arkadaşlar. Saatten görebilirsiniz zaten. Ve gördüğünüz gibi dört yüz kırk iki ve altı tanesi şimdilik geldi bile. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.